Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz patronçam. Yeni bir organik bakım yağı getirdik. Hazırlatayım ikinize.
Sonra işimiz var, arkada olacağım bu.
Peki, buyursunlar.
Anlat bakalım ne var ne yok.
Zorba zorların küçük kızına gitmiş bizim kızlardan ikisi medikal masaj için.
Bir şey çıkmış mı?
Telefonunu kopyalamışlar.
Girişimci çocukların gösterdiği gibi değil mi? Fark etmeyecek hiçbir şey.
Hayır efendim.
Babamın mı o?
Hı hı.
Babam mı yapmış bunları?
Hı hı.
Ben bile bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum.
Bu yayılırsa itibarı biter. Ortaya çıkmaması için elinden geleni yapar.
Seni öldürmek de dahil.
Uğruna adam öldürmeyeceği sır Barbaros Karakaya'yı durdurmaz ki.
Dede. Ne işin var burada?
Seni özledim, görmeye geldim. Gelemez miyim?
Hoş geldiniz.
Hocan mı? Hoca hanım. Nasıl bizimki? İyi mi?
Çok iyi. Yurt dışında da seçenekleri olacak. Portfolyosunu yollayacağız.
Öyle mi? Çok iyi, çok iyi.
Dede senin bu Azize ile ne işin var?
Konuşuruz. Sen sadece ona yakın olmaya bak. Hadi yemeğe.
Tamam, arkadaşlara söz vermiştim. Bari onlara haber vereyim.
Tamam, git ver.
Kuzey yurt dışına gitmeyecek. Çocuğa gaz verip durma. Şimdi sakin bir yere gidelim. Kuzey'e yetenekli olmadığını söyleyeceksin hoca hanım. Onun umudunu kıracaksın.
Ama bu Kuzey'e haksızlık.
Bak, burada bir ton yanıcı madde var. Tiner, miner. Allah muhafaza bir gün dışarıdayken sen sergide veyahut kırtasiyede bir telefon geliverir ve buranın yanıp kül olduğunu öğrenirsin. Yetenek nadir görülen bir şeydir ama bir öğrenci için geri kalan onlarca öğrencinin diri diri yanmasına değer mi? Bence değmez.
Korkmayın hoca hanım. Öyle bir şey olmayacak.
Nihal Hocam, bize biraz müsaade edebilir misiniz? Tabii.
Etrafımı dişi aslanlar sardı Adem. Çiftemi getir, çok korkuyorum.
Barbaros Bey, burada ilginizi çekecek bir şey var.
Bunu nereden buldun Tuna Alpan? Bunun cezası çok ağır biliyor musun? Senin cezansa baki. Bir ana için evladıyla sınanmaktan daha beteri yok.
Kuzey'i rahat bırakacaksın. Kartal Yıldız'la onu buradan gönderecek. Gıkını bile çıkarmayacaksın.
En büyük kozunuz bu, öyle mi?
Kuzey'i benden alamayacaksın.
Almak isteyen kim? Eğer Kuzey'i almak istesem Alpanların 3 tane kıytırık adamı mı engel olacak bana?
Neden buradasın o zaman?
Torunumu ziyarete geldim. Bir de senin ne yapacağını görmeye. Ama gördüm ki hemen büyük görümcenin etekleri altına saklanmışsın. Sen de maşallah hemen kabullenmişsin. Ne kadar da seviyormuşsun gelinini.
Benimle çatışacaksan benim dengim olmalısın Tuna Alpan. Sır en güçlü bilgidir, doğru. Ama bu sır değil. Sen bulabilmişsin. Demek ki ben saklamamışım. Sır var ya, sır sizin ikinizin sakladığı. Bu nasıl açığa çıkmış? Tuna'nın eline nasıl geçmiş öğren. Sorumlusunu bulunca da alnının ortasından çivile.
Kuzey, oğlum.
Siz nereden çıktınız ya? Dedem de buradaydı, bekleyecekti, yemeğe gidecektik.
Karşılaştık. Acil işi çıktı gitti. O yüzden yemekler bizden. Olmaz mı?
Olur da niye hepiniz aynı gün geldiniz onu anlamadım.
Oğlum soru sorma. Yemek buldun ye, dayak buldun kaç. Hadi.
Hay arkadaş, biz niye bu kadar kıymete bindik ya?
Aa bebeğim, sen her zaman kıymetlisin. O nasıl bir laf?
Neyse, bir şeyler dönüyor ama yakında anlarım nasıl olsa.
Hadi.
Açsındır sen.
Yürü.
Gel bakalım.
Ne yiyelim?
Leyla Hanım ne oldu, ne var?
Çok korkunç şeyler olacak.
Ne?
Evinizde kara bulutlar dolanıyor.
Aynur yenge triliçe yapmışsın.
Ha deme.
Bir şeyler olacak, evet.
Leyla Hanım sen şunu bir daha bir ısıt.
Ne yapıyorsunuz?
Yengesinin yakışıklısı gelmiş. Gel bakayım sen şöyle gel. Gel yavrum sen böyle. Ha, sen yapıver onu Leyla Hanımcığım. Geç şöyle otur benim yakışıklım. Geç otur bakayım.
Kime döktünüz?
Eve döktük, bütün odalara döktük.
Eve.
Odanın anahtarları bunlardı. Geç yavrum sen geç. Hah canım benim. Ha, ah Allah'ım babacığından esirgediğin ömrü sana versin ya Rabbi. Geç şöyle bakayım. Yengesinin yakışıklısı gelsin bakalım otursun şuraya.
Bana dökmeyeceğiz herhalde, değil mi?
Otur halacığım, otur. Korkma, bir şey olmayacak. Otur.
Yengesinin yakışıklısı. Allah maşallah.
Ha, eğ kafanı.
Bir dakika.
Bir şey olmayacak çocuğum. Bak, bak oraya, oraya bak. Kendi şiş.
Aman yarabbim, o ne kalabalık.
Leyla Hanım o ne?
Çok kalabalık. Çok korkunç şeyler olacak.
Ne diyorsun?
Hala,
Bakar mısınız? Üç kişiye bakar mısınız?
bir baksana.
Üç kişi var.
Ay, akraba mı bunlar?
Akraba akreptir zaten. Gül şuna bak Allah'ını seversen. Geçen gün bahsettiğim adam değil mi? Kara gözlü olan.
Tabanca.
Tabanca beline tak.
Ne oldu?
Aşağıda acil bir durum var.
Tamam. Abime bir şey söyleme. Bir de onunla uğraşmayalım. Doktoru ararsan.
Alo. Doktor, acil bir durum var. Tamam. Hala, doktor geliyor.
Tamam. Garaj kapısından sokarsın içeri. Kimse görmesin. Yıldız babasına haber uçurmaya meyilli bu ara.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.